Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Dün akşam video çektik biliyorsunuz. İki tane seviye verdim. Bir turkuaz çizgi, bir de gri çizgi arkadaşlar. Bu ikisi dirençli. Video çektiğimizde daha üzerine atamamıştık biliyorsunuz. Ve gri'nin üzerine attı, turkuazdan da satış geldi. Neydi bu turkuaz çizgi? Hemen değinelim. Bakın biz 69.000 dolarda zirve yaptık. Oradan bir düşen trend çiziyoruz. En sonunda 45.500'de zirve yapmıştık. O noktaya kadar uzatıyoruz. Bugünlere getiriyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi o noktaya geldi. 4 saati tam çizgide kapattı. Diğer 4 saat altında, bir daha altında, bir daha altında. Ve green'in altında da 4 saat kapatamıyor. Yani şu minnacık yerde sıkıştı kaldı arkadaşlar. Bir tarafa kıracak tabii ki doğal olarak. Şimdi yukarı kırarsa nereye gider, aşağı kırarsa nerelere gider? Bunlardan bahsedeceğiz size. Bakın saatlik grafikte mükemmel bir şekilde çalışıyor. Yani iğneler atılıyor altına vesaire. <clears throat> Ama düşmüyor, tekrar içine giriyor. Yukarı gideceğinde de yukarı iğneler atıyor. Kapanışları tekrar içinde yapıyor. Yani dar bir alana sıkıştı kaldı arkadaşlar. Bitcoin bunu sürekli yapmaya başladı. Sert bir yükseliş geliyor veya sert bir düşüş geliyor. Dar bir alana sıkışıyor. Ondan sonra bir daha sert bir hareket yapıyor. Yani şu sert hareketler dışında adamlar size alsat yaptırmıyor arkadaşlar. Mesela burada alsat yapamazsın. Niye? Komisyona ödersin parayı ancak hareket yok. 100-200 dolarlık hareketler var arkadaşlar. Hadi bilemedin. Taş çatlasa hani 500 dolar olsun. <clears throat> Hani sen ne kazanacaksın ki bu hareketlerde? Bu sefer sen ne düşünüyorsun biliyor musun? Aslında her şey bir oyun. Ya diyorsun ben bu hareketlerle para kazanamıyorum. Bari kaldıraça gireyim. En azından 100 dolarlık hareketlerde paralar kazanabilirim. Bu sefer sen ne yapıyorlar sana biliyor musun? Senin stopunu patlatıp duruyorlar bu sefer. Mesela bakın. Desteğin altına iğneler atıyor, gördünüz mü? Sen buraya yatay çizsen, hele şurada bir iğne atmışlar bakın. Ondan sonra çok sert yükseliyor yine. Yani sert dediğim grafikte sert duruyor. Normalde kaç yüz dolarlık bir yükseliş? Yani 300 dolarlık bir yükseliş. Yani ama kaldıraçta çok sert bir hareket gibi olur. Yüksek kaldıraç oynuyorsun mesela. Hatta 10x 5x'te <clears throat> bile bu sana bayağı zarar ettirebiliyor. Mesela ne kadarlık bir yükseliş? %0.7, %5 kaldıraç girsen %3,5 arkadaşlar. Oran yapıyor bu. Yani adamlar sana alsat yaptırmıyor normal piyasadan. Niye? Pump yapıyor, uyuza bağlıyor. Sen bu pump'ta zaten alsat yani yakaladıysan dipten tamam. Ama teyit bekliyorsun ve adamlar direktman uçuruyor, örnek vereyim. Normalde böyle breakout'lara oynanmaz normalde. Kırılım gelir, ondan sonra sen oynamaya başlarsın. Ama kırılım geldikten sonra çok dar bir banda sıkıştırıyorlar Bitcoin'i.
Seni kaldıraça yönlendiriyorlar. Kaldıraça yönlendikten sonra da bol bol stop patlatıyorlar arkadaşlar. Long patlatıyorlar, short patlatıyorlar. Senin paranı alıyorlar. Yani yaptıkları tam da bu. Bir süredir biliyorsunuz abuk subuk hareketler var. Bakın şu bölgeye bakın arkadaşlar. Yani ne iğneler var, ne iğneler var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Eskiden bu kadar iğneler göremezdim. Böyle abuk subuk manipülasyon göremezdin. Tamamen kaldıraçtan dolayı oluyor bunlar. Niye? Adamlar ne boğaya sokabiliyor ne ayıya sokabiliyor Bitcoin'i. Tam böyle boğaya sokacaklar örnek vereyim. Herkes long girmiş, tavan yapmış. Adam da diyor ki ben buradan boğaya soksam herkes zengin olur diyor. En iyisi çakalım aşağı Bitcoin'i diyorlar. Sonra yine düşürüyorlar. Bütün kaldıraçlar patlayana kadar düşürüyorlar arkadaşlar. Ondan sonra düşüyor mesela, ayıya girmesi beklenilirken orada da shortlar tavan yapıyor bu sefer. Adam diyor şimdi ayıya sokarsak diyor herkes para kazanacak. En iyisi uçuralım biz bunu. Yani onun gibi bir mevzu var yani. İş oraya döndü iyice yani. O yüzden sıkışıp kaldık böyle. 45 bin bandıyla 35 bin bandı arasında gidip geliyoruz arkadaşlar. Yani bir türlü istediğimizi alamıyoruz Bitcoin'den. Şimdi gün içi neler olabilir? Önce yukarı kırmamız için bazı şeylerin olması lazım. En azından 42 bin üzerinde bir saatlik kapanış lazım arkadaşlar. Bunu görürsek sıradaki hedefimiz 42.600'ler olabilir. 42.630. Burada bir potansiyel boğa bayrağı var. Potansiyel hedef ne olabilir mesela? Minimum olarak bakalım. Masumane. Kırılım şurada geldi diyelim. Yani 43.500 seviyelerini gösteriyor arkadaşlar. Bu potansiyel hedeftir. Tabi direnç takibi yapılacak. Şimdi büyük bir ihtimal teyitsiz gidecek arkadaşlar. Yukarı giderse teyitsiz gider büyük bir ihtimal. Hani direktman pump şeklinde yaparlar. Yani sen burada acaba aşağı mı kıracak, yukarı mı kıracak diye düşünürken bir anda geliyor hareket arkadaşlar. Sen alamıyorsun bile. Yani diyor ki adam sana bazı şeyleri göze alman lazım diyor. Mesela buradan alıyorsan şuradaki yükselen trendi takip edeceksin diyor. Hem yeşil hem kırmızı. Bunların kesiştiği yer nere? 40.290 seviyesinde. Yani sen şunu göze alman lazım diyor. Buradan alırsan şöyle bir hareket gelirse burada zarar kes yapacaksın. Yani bunu göze alman lazım diyor. O şartlar altında buradan alabilirsin diyor. Anladınız mı mevzu? Yani sen buradan aldın, deniyorsun. Yukarı kıracak belki, değil mi? Ne kadar zararı göze alman lazım? %3.50 civarında zararı göze alman gerekiyor. Yani bunu göze alabiliyorsan buradan bile şansını deneyebilirsin. Yani Şöyle bir hareket de olabilir. Olabilir yani. Olmaz diye bir şey yok arkadaşlar. Yani şuna benzer hareketler de yapabilirler. Veyahut desteği kırar, düşüş trendine girer yani yeniden. Bunlar mümkün senaryolardır. Geri çekilmelerde nereyi takip edeceğiz? 41.150 seviyesinde 4 saatlikte en son tepemiz var. Oraya retest gelebilir, örnek vereyim. Mümkündür. Oralar ilk destek. 41.150 seviyesinde, 100 seviyesinde. Sonra da 40.290'ı takip edeceğiz geri çekilmelerde. Oranın da altına sarkarsa sıkıntı arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketlerde de dediğim gibi hani bir yükselen tepe yapalım şöyle saatlikte. Şöyle 42.000 üstüne saat kapatalım. O zaman yukarı yönlü ivme kazanabiliriz. Hani ilk etapta 42.625 seviyesi. Oralar aşılırsa arkadaşlar o zaman 43.500. Bura önemli. Niye önemli? Bakın en son yapılan tepemiz orası bizim. Sarı çizgi. Görüyor musunuz? Yani orayı aşmamız lazım ki yükselen tepe yapabilelim. O zaman güzel senaryolardan bahsederiz. 43.500 kırılırsa örnek vereyim. Yukarı yönlü hareketler devam ederse 45.000 bölgesini takip edeceğiz. Sıradaki hedefimiz bu olacak. Şimdi arkadaşlar günlük grafiği açıyoruz. Günlükte tepeler hala alçalmaktadır gördüğünüz gibi. Yani günlük kapanışlar 42.000 üstünde gelmesi gerekiyor. O zaman yükselen tepe yaparız. Güzel bir momentum yakalanabilir. Vadeli işlemlerden bahsettik dün. Oraya değinelim. Haftalık kapanış biliyorsunuz geldi orada. Bakalım haftalıkta ne yaptı? Yükselen tepe yapmış mı? Gördüğünüz gibi yükselen tepeyi yapamamış arkadaşlar. 42.500 üstüne kapatması lazımdı. Altında kapatmış 42.095'te. Yani teyit vermediler arkadaşlar. Yani yükselen tepe yapsaydı teyidini alacaktık. Uzaya doğru gidebilirdik ama gelmedi maalesef. Normal piyasaları açalım. Orada da haftalık kapanış pazarı pazartesiye bağlayan gece. Nerede kapatacağız? 42.475 üstünde hafta kapatacağız. Şu yükselen tepe gelirse arkadaşlar çok güzel momentum yakalayabiliriz. Yani sağlam yükselişler görebiliriz. Boğa demiyorum bakın ama güzel yükselişler bizi bekleyebilir. Şimdi boğa yapmamız için, boğaya girmemiz için normalde rekoru kırılması lazım Bitcoin'in arkadaşlar. Orası da önemli bir direnç neticede. Yani şöyle anlatayım. Diyelim gitti eski rekoruna gitti, örnek vereyim. Tekrar düşüş yapabilir şu şekilde, mümkündür. Bakın daha önce de ona benzer bir şekilde gitti. Eski rekorun biraz üzerine gitti, yine çakıldı aşağıya. Ha, bunlar mümkündür. Burada da boğa geldi gibiydi ama ne oldu? Tekrar düştü arkadaşlar. Tekrar düştü. Maalesef ama yükselen tepe yaparsak en azından güzel hareketler bekleyebiliriz. Yani alırız bir şeyler, ondan sonra bekleriz. Öyle sürekli günlük alsat yerine hani biraz alt tut yapılabilir. Geceleri rahat uyunabilir. Öyle bir şeyler görebiliriz arkadaşlar.
Yani bunu takip ediyoruz. Haftalık nasıl kapatacağız? Ve gün içi hareketlerde de çizgilerimizi takip ediyoruz arkadaşlar. 42.000 üzerine atabilirsek en az bir saatlik kapanış lazım. Hatta 42.000 yani normalde teknik olarak yeterli olması lazım arkadaşlar. 42.000 üstüne saatlik kapanış. Yani şu tepelerin üzerinde kapatır. O zaman yukarı yönlü hareket beklenebilir. Yani bu olmadıkça da düşme riski var. Destekleri de verdik arkadaşlar. 41.300'de desteğimiz var. 41.150 ve daha sonra 40.290 en önemli desteğimiz. Orası en önemli desteğimiz. Orası kırıldığı vakit maalesef yine kıpkırmızı bir piyasa görmeye başlarız. Yani bazı altcoin'leri inceledim. Waves gibi, Rune gibi. Bunlar uçuşa geçmiş mesela, değil mi? Ve ikisi de haftalıkta mesela şöyle bir duruma girmiş. Yani haftalıkta yükselen tepe yapmış. Mesela açayım Waves'i. Bakın şu bölgede tepe, alçalan tepe, alçalan tepe. Şurada yükselen tepe yapmış arkadaşlar. Ondan sonra uçuşa geçmiş. Gördünüz mü? Yani bir yükselen tepe ne kadar önemli haftalıkta görüyorsunuz. Rune'ye bakıyoruz. Bakın o da uçanlar arasında. Orada da yükselen tepe yapılmış arkadaşlar. Yükseliş devam etmiş. Gördünüz mü? Tepe, alçalan tepe, alçalan tepe, yükselen tepe. Mesela TVT var arkadaşlar. O da aynısını yapmış. Tepe, yükselen tepeyi burada yapıyor gördüğünüz gibi. Ondan sonra sert yükseliş başlıyor TVT'de. Yani o yüzden diyorum ki Bitcoin'da biz yükselen tepe yapmamız lazım. Bunu görürsek çok güzel hareketler yapabilir Bitcoin. Yani detaylı değiniriz bu konulara. Hani nerelere gidebilir? Pazartesi günü bakalım. Uzun video çekiyoruz ya pazartesi günleri. Detaylı değiniyoruz. O zaman hedefleri verebiliriz. Yükselen tepe gelirse. Yani bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.